Mutluluk ve refah olarak yansısın.
12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin de katılımıyla Tekir ve Ilıca mahallelerinde seçim irtibat bürolarının açılış törenine katıldı. Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek açılışta yaptığı konuşmada Türkiye ve Kahramanmaraş'a yapılan hizmetleri anlattı.
Bu ülke güzel bir ülke. Bu ülkenin insanları da sizler gibi güzel insanlar. Bu ülkenin insanların özelliği dünyanın başka bir toplumlarında yoktur. Bu ülkenin insanları başı sıkıştığı zaman, herhangi bir zorlukla karşılaştığı zaman ya da herhangi bir felaketle karşılaştığı zaman hepsi beraber olur, bütün olur. Bunu son şu depremde hep beraber gösterdik mi? Gösterdik elhamdülillah. Gönüllü olarak, candan, yürekten hep beraber gayret ettik mi? Ettik. Ettik. Yaraları beraber sarmaya gayret ettik mi? Ettik elhamdülillah. Bu bakanlıklar, bakanlarımız, bu belediyeler sizlere hizmet getirir Allah'ın yardımıyla. Bundan emin olun. Yaptık mı? Bugüne kadar yapılamayanları yaptık. Okulunu da yaptık, yollarını da yaptık, her şeyini yaptık. Daha da yapar mıyız? Yaparız. Ama şuna dikkat, Allah için dikkat. Bu ülkede binlerce polisimizi, askerimizi şehit edenlerle beraber olanlara bu ülkenin, bu mahallenin, bu beldenin insanların eli onlara oy vermek için gitmez. Binlerce bu ülkenin, bu güzel ülkenin insanların, sizlerin arasında da var o şehit babaları, anaları. Onları şehit edenlere, şehit edenlerle beraber olanlara inşallah bizim elimiz gitmez oy vermek için. Gitmemesi de lazım. Bu ülkenin bir dünya lideri var Allah'a şükür. Nereye gitse sözü geçer, nereye gitse saygı duyar Allah'a şükür. Bütün Avrupa'yı, bütün Afrika'yı Rusya'nın devlet başkanı Putin'le ve Ukrayna'nın devlet başkanı konuşarak o tahıl koridorunu Sayın Bakanlarımızla beraber açan kim? Recep Tayyip Erdoğan. O bir dünya lideri. Ömrünü de bu ülkeye vakfetmiş. Allah için vakfetmiş. Bakın o televizyon programları rahatsızlandı. 15 dakika sonra geri geldi. Buradaki insanlardan, bu milletten de helallik istedi. Öyle bir insan bizim devlet başkanımız, Cumhurbaşkanımız. Onun için hep beraber tekrar, tekrar inşallah onu hep beraber daha önceki seçtiğimizin çok daha üstünde çoğunlukla seçeceğiz inşallah.